İleriye sol. 1, 2, çek. Aferin. Dön bir daha istiyorum. 1, 2, çek. Up bir daha. Aferin. Şimdi bir daha. 1, 2, up. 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 Aferin sana. Şimdi daha. Up. Up. Bir daha. Sağ. Sol. Omuz omuz. İskelet. Şimdi bir daha istiyorum. 1, up, 2, 3. Aferin. 2, 3, 1, 2, 3. Up. Şimdi daha. 1, 2, up, 1, 2, 3. 1, 2, gel. Çök. Bir daha istiyorum. Up, up. Geriye çık sağ. Aferin. Up. Sağ direkt sol aparkat. Sol kroşe. Sağ kroşe. İski. Kroşe kroşe. İski. Kroşe kroşe.